Bu araçlar ile ilgili aşağıda verilen bilgiler dikkate alındığında çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Geniş yüzeyli sayesinde leken, e, leken giyildiğinde kara batmadan yürünebilirken sivri uçlu sayesinde rap diye mantar panoya kolayca saplanabilir. Kuvvetin yüzeyler üzerinde oluşturduğu basıncın bazen olumlu bazen de olumsuz etkileri vardır. Doğru. Burada olumsuz olduğu için yüzeyi artırarak basıncı azaltıyorum. Burada olumlu olduğu için yüzeyi küçültülerek basınç artırılmış. Basıncın artırılması istendiği durumlarda cisimlerin temas yüzeyi azaltılır. Doğru. Ağır cisimlerin yüzey uyguladığı etkiyi azaltmak için temas yüzeyi alanı artırılır. Bu ifademiz de doğru. bir iki üçten doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Aşağıda X, Y, Z ve T küplerinin kütleleriyle ayrıt uzunlukları karşılaştırması grafiği verilmiş. Buna göre aşağıda verilenlerin hangisinin doğruluğu kesin değildir diyor. X ve Y küplerinin kum zeminde oluşturduğu derinlikler eşittir demiş. Katı basıncımız nelere bağlıydı? Ağırlık bölü yüzey. Burada kütleyi vermiş. Ağırlığımız nedir? Kütle ve yerçekimi ivmesinin çarpımı. Zaten yerçekimi ivmesi aynı olduğu için kütlesi büyük olanın ağırlığı büyük olacak. X ve Y demiş. X ve Y'ye baktığımız zaman X'in ağırlığı daha büyük ama X'in yüzey alanı da daha fazla. Yani ağırlığı büyük olanın yüzey alanı büyük olacağından dolayı derinlikleri yani basıncı eşit de olabilir, eşit olmaya da bilir. Bunun hakkında kesin bir şey söylememiz mümkün değil. Y ve Z. Y ve Z'ye bakıyorum. Kütleleri aynı. Derinlikler farklıdır. Şimdi kütle aynı ise ağırlık aynı demektir. Yüzeyleri farklı olduğu için kesinlikle derinlikleri farklıdır kesin. Z ve T. Z ve T'ye bakıyorum. Burada yüzey alanları eşit. Ağırlıkları farklı olduğu için kesinlikle basınçları farklı olacaktır. Bu da kesin. X ve T'ye. X ve T'ye baktığımızda ise ağırlıklar aynı. Yüzey alanları farklı olduğu için basınçları kesinlikle farklıdır. Fakat X ve Y'de bunu söylememiz mümkün mü? Kesin olarak değil. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Buna göre X ve Y sıvıların yoğunlukları ve kaba konulan miktarlarının karşılaştırılması hangisine verilenler olabilir diyor. Yoğunluğu bilinmiyor. E, fakat basınçların eşit olduğu gözlemleniyor. Sıvı basıncımız H D G'den. G yerçekimi ivmesi aynı. Basınçlar aynı ise yoğunluğu büyük olanın derinliği yani yüksekliği küçük olması gerekir. Yoğunluğu X'in büyük, kaba konulduğu miktar da H da büyük, mümkün değil. Yoğunluklar aynı iken miktarların H'ların farklı olması mümkün olmayacak. Yoğunluğu küçük olanın H'ı büyük, yoğunluğu büyük olanın H'ı küçük. Evet, eşitlenebilir. Burada ise kaba konulan miktar aynı iken yoğunluk farklı olduğunda basıncın eşit olması mümkün olmayacaktır. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.
bir, iki ve üç hareketli bölümlerinden oluşan özdeş kaplara aşağıdaki gibi farklı cins sıvılar konulduğunda basınç ölçerler aynı değeri gösteriyor. Şimdi basınç ölçerler yeşil noktalar ile gösterildiğine göre aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi doğrudur? Farklı cins sıvı konulmuş ve basınçlar eşit. Sıvı basıncımız H D G'ye bağlı. G'miz fark, e, aynı olduğu için eledim. Şimdi burada yoğunluğumuz farklı. Basınçlar aynıymış şu durumda. Basınç aynıysa ikinci kaptaki yoğunluk birinci kaptaki sıvının yoğunluğundan daha büyük. Dolayısıyla birinci kabın birinci bölmesi sola. Yani kabı genişlettim. Birinci ve ikinci kapta. Birinci kapta H'ı azaltmış oldum. İkinci kabın birinci bölmesi sağa doğru H'ı artırdım. Bu şekilde basınçları aynı değeri göstermesi mümkün mü? Hayır. Çünkü birin hem yoğunluğu az, bunun yoğunluğuna bir buna iki dersek hem yoğunluğu az hem H'ını küçülttüm, bunun da H'ını artırdım. Birinci kabın birinci bölmesi aşağı. Üçüncü bölmesi pardon. Üçüncü bölme aşağı. Üçüncü bölme aşağı olsa H'ı değiştirmiş olur muyum? Hayır. İkinci kabın ikinci bölmesi sağa doğru. H'ı azalttım. Basınçların aynı değeri göstermesi mümkün mü? Değil. Çünkü bu durumdayken eşitti çünkü. Birinci kabın ikinci bölmesi sola. İkinci bölme sola. H'ı artırdım. İkinci kabın üçüncü bölmesi yukarı. H'ta herhangi bir değişiklik yapmadım. Basınçları farklı değer gösterir. Evet, H'ları hiç değişmemiş haldeyken eşitse bunun H'ını artırdığımda basınçları değişecektir. Doğru. Birinci kabın üçüncü bölmesi yukarı. H'ı değiştiremedim. Çünkü üçte herhangi bir değişiklik olmuyor. İkinci kabın üçüncü bölmesi aşağı doğru. Yine H değişmedi. Basınç ölçerler farklı değeri gösterir diyor. İlk verildiği durumla aynı, basınçlar aynı ise farklı olması mümkün değildir, yanlış. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Buna göre Poyraz'ın yaptığı gözlemden yola çıkarak pipet yardımıyla meyve suyunu içine çektiğinde meyve suyu kutusunun içerisine doğru büzüldüğünü görüyor. Meyve suyunu çektiğinde içteki sıvı basıncı azaldığı için normalde kutunun içerisinde meyve suyu var. İçten dışa doğru bir sıvı basıncı var. Dıştan da içe doğru onu dengeleyen ne var? Açık hava basıncı var. Dolayısıyla sıvı azaldıkça sıvı basıncı başlangıçta açık hava basıncıyla dengelenmiş. Sıvı basıncı azaldıkça dıştaki basınç daha büyük duruma geliyor. Aslında dış basıncım değişiyor mu? Hayır. yetmiş altı idi, yine yetmiş altı. İçteki sıvı basıncım yetmiş altı santimetre civa. Ama meyve suyunu içine çektiğinde ne yapıyor bu? Yine dıştaki açık hava basıncım yetmiş altı, buradaki yetmiş dört oluyor. Dolayısıyla içteki küçüldüğü için içe doğru ne olmuş oluyor? Büzülmüş oluyor.
Hangilerine ulaşabilir? Açık hava basıncının varlığı deneyle gözlemlenebilir. Doğru. Gazlar kapalı ortamda sıkıştırılabilir demiş. Burada gazların sıkıştırılması ile ilgili herhangi bir şeye ulaşmam mümkün değil. Yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Doğru, fakat yaptığı gözlemden dediği için buna ulaşmam mümkün değil. Bundan dolayı yalnız birden doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Hafif bir metalden yapılmış dairesel levhanın ortasına bir ip takılıyor. Bu ip iki ucu açık cam tüpten geçirildikten sonra bir ucundan şekil birdeki gibi tutuluyor. Bu cam tüp su bulunan kabın içerisinde belirli derinlikte batırılıp ipin ucu bırakıldığında metal levhanın cam tüpün altında şekil ikideki gibi düşmeden kaldığı gözlemleniyor. Aynı işlemi su ile eşit miktarda yağ bulunan kaba daldırdığında düştüğü gözlemleniyor. Suyun yoğunluğu yağın yoğunluğundan fazla olduğuna göre yukarıdaki deneyden yararlanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi aynı seviyedeler. Sıvı basıncımız H D G'den, G yerçekimi ivmesi aynı. H'lar da aynı iken yoğunluğu fazla olanın basıncı fazladır. Suyun buradaki metal levhaya yaptığı basınç daha fazla olduğu için düşmeden kalabiliyor. Fakat yağdaki basınç daha az olduğu için düşmüş. Sıvı basıncı sıvının derinliğine bağlıdır demiş. Şimdi doğru bir ifade ama burada derinlikler aynı olduğu için bunu gözlemleyebilmem mümkün değil. Sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Evet, burada su, burada yağ olduğu için yoğunluğa bağlıdır. Sıvı basıncı kabın şekli ve sıvı miktarına bağlıdır. Kabın şekli ve sıvı miktarı aynı. Buna da ulaşamam. Yalnız ikiden doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Aşağıdaki grafiklerde güneş ışınlarının öğle vakti K ve L şehirlerine geliş açılarının verilen tarihler arasındaki değişimi gösterilmiş. Buna göre aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi doğrudur? Güneş ışınlarının öğle vakti K şehrine düşme açısı yirmi bir Aralık'ta maksimum iken yirmi bir Mart'ta azalmış. yirmi bir Mart'a kadar azalıyor ise yirmi bir Aralık'ta ne yaşamıştır bu? Yaz yaşamıştır. Dolayısıyla K yirmi bir Aralık'ta yaz yaşadığına göre nerede bulunması gerekir? Güney yarımkürede. L şehrinde ise tam tersi. yirmi bir Mart'tan yirmi bir Haziran'da maksimuma ulaşmış. yirmi bir Haziran'da yaz yaşayacak demek ki. Yani L şehrimizde kuzey yarımkürede. K şehrinde yirmi üç Eylül tarihinde yaşanan gündüz süresi. K yirmi üç Eylül'de. yirmi üç Eylül'de biz ne yaşıyoruz? Sonbahar. K ne yaşıyor? İlkbahar. yirmi bir Haziran tarihinde yaşanan gündüz süresinden uzundur. K'mız yirmi üç Eylül'de ilkbahar yaşarken yirmi bir Haziran'da ne yaşıyor? Kış yaşıyor. Dolayısıyla ilkbaharda gündüz süresi Ee, kıştaki gündüz süresinden uzundur. Doğru. L şehri yirmi bir Mart tarihinde yaşanan gece süresi. yirmi bir Mart'ta ne yaşıyor? İlkbahar. Gece süresi yirmi bir Aralık'ta yaşanan gece süresinden uzundur diyor. yirmi bir Aralık'ta kış yaşıyor. Kıştaki gece süresi daha uzun olmalı. İlkbahardaki uzun dediği için yanlış. L şehri yirmi bir Haziran. yirmi bir Haziran'da ne yaşıyor? Yaz yaşıyor. Gündüz süresi Mart'taki gündüz süresinden kısa demiş. Yanlış. K şehri yirmi bir Aralık'ta ne yaşıyor? Yaz yaşıyor. Buradaki gece süresi de yirmi üç Eylül'de ilkbahar yaşıyordu. İlkbaharda yaşanan gece süresinden uzundur demiş. Yazın en kısa gece yaşanacak. Yanlış. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Dönenceler ya da ekvator üzerinde olduğu bilinen K L M şehirleriyle ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre şehirlerin konumu aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Eşit miktar güneş ışığı yirmi bir Haziran'da K şehrinde aydınlattığı alan daha küçük. Açımız ne kadar büyükse aydınlatılan alanımız o kadar küçük olacak. Demek ki yirmi bir Haziran'da dik ya da dike yakın bir şekilde güneş ışığımızdan ışınlar gelecek. yirmi bir Haziran'da dik geldiğine göre aydınlatılan alan küçük olduğuna göre hangi dönence üzerinde olabilir? yirmi bir Haziran'da yaz yaşıyor demektir. Kuzey yarımküredeki yengeç dönencesi. yirmi bir Mart tarihinde L şehrindeki alan en küçük demiş. yirmi bir Mart'ta güneş ışınları hangi bölgeye dik düşecek? Ekvatora. Demek ki L şehrimizde ekvator bölgesinde. yirmi bir Aralık'ta M'deki aydınlatılan alan küçük olduğuna göre yirmi bir Aralık'ta yaz yaşanan neresidir? Güney yarımküre. Demek ki M şehrimizde Oğlak dönencesinde olacak. K şehrimiz Yengeç dönencesi, L şehrimiz ekvator, M şehrimiz de Oğlak dönencesinden doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Aşağıda sahile yerleştirilen bir rüzgar tulumuna gece vakti görünümü verilmiş. Buna göre aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi doğrudur? Gece verildiğine göre rüzgar kıyıdan denize doğru esmekte. Karadan denize doğru. Yani karamız yüksek basınç, denizimiz alçak basınç. Deniz üzerinde alçaltıcı, kara üzerinde yükseltici hava hareketi gözlemlenir. Kara üzerinde yükseltici demiş. Kara üzerinde yüksek basınç olduğu için alçaltıcı, alçak basınçta yükseltici hava hareketi görülecektir. Tam tersi yanlış. Karaların sıcaklığı denizlerin sıcaklığından fazladır. Karada yüksek basınç olduğu için kara nedir? Denize göre soğuktur. Deniz sıcaktır. Tam tersi yanlış. Deniz üzerindeki hava tanecikleri sık demiş. Alçak basınç olduğu için sık değil, seyrektir. Deniz üzerinde çevreden merkeze doğru. Evet, deniz üzerinde çevreden merkeze doğru bir rüzgar. Kara üzerinde ise merkezden başlıyor, çevreye doğru bir hava hareketi gözlemlenir. Doğru. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz D şıkkıdır.
Buna göre kimyasal tepkime denklemi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Tepkime okun solunda. Okun solundakiler tepkimeye giren K. Okun sağında L. Solunda olan M. Sağında olan N. Dolayısıyla K ve M tepkimeye girmeli. L ve N tepkimeden çıkmalı. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi kesinlikle doğrudur? bir A grubundaki elementlerin tamamı oda sıcaklığında aynı fiziksel halde bulunur. bir A'dakilerin sadece birinci periyottaki hidrojen hariç hepsi metal katıdır, hidrojen gazdır. O yüzden aynı fiziksel halde bulunur. Yanlış. Birinci periyottaki elementlerin tamamı elektrik ve ısıyı iletir. Birinci periyot yatay sıramız biri hidrojen, diğeri helyum. İkisi de gaz. İkisi de metal. Dolayısıyla ısı ve elektriği iyi iletmezler. üç A grubundaki elementlerin tamamı tel ve levha haline getirilebilir. üç A'dakilere baktığımızda metal, şu kısımdaki de yarı metal. Dolayısıyla hem yarı metaller hem de metaller tel ve levha haline getirebilir. Kesinlikle doğru. Birinci periyotta elementlerin tamamı parlak görünüme sahip. Birinci periyottaki hidrojen ve helyumumuz, bunlar ametal olduğu için parlak görünüme sahip olması mümkün değil. Yanlış. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Şekilde K L M ve N olaylarında maddenin tanecik yapısında meydana gelen değişimler gösterilmiş. Buna göre numaralandırılan boşluklara yazılması gereken ifadeler sırasıyla hangisindeki gibi olabilir? K olayına baktığımızda e, tanecikler arasındaki atomlar arasındaki bağlar kopmuş, yeni atomlar arasında bağlar oluşmuş. Yani tanecik yapısı değişmiş. Bundan dolayı K olayı nedir? Kimyasal bir değişimdir. K olayı kimyasal olduğu için kağıdın yırtılması olamaz, yanması olmalı. L olayına baktığımızda iki farklı atom taneciği varken iki atom arasında yeni bir bağ oluşmuş. Yine bir kimyasal değişim. L olayı ekmeğin kimyasal olduğu için dilimlenmesi olamayacak. Zaten B, A ve D'yi elemiştik. Küflenmesidir. Doğru. M olayına baktığımızda taneciklerimiz aynı, sadece birbirine daha sıkı yapıdayken arada boşluklar artmış. Dolayısıyla fiziksel bir değişim. Mumun fiziksel olduğu için ne olması lazım? Erimesi. N olayına baktığımızda tanecikler bir tek atomdan oluşuyor. Yine taneciklerimiz aynı, sadece aradaki mesafe artmış. Yine fiziksel bir değişim olduğu için patatesin haşlanması olamaz kimyasal, çünkü fiziksel olması için soyulması olması gerekiyor. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.
Tablodaki bilgiler hatasız değerlendirildiğine göre numaralandıran boşluklara hangisine yazılacak ifade diğerlerinden farklıdır? Hangi değişimlerde maddenin sadece dış görünüşü değişir? Doğru dediğine göre fiziksel. Hangi değişim sonucunda yeni maddeler oluşur demiş. Yanlış dediği için kimyasalda yeni madde oluşur. Yanlış dediği için yine fiziksel yazılacak. Hangi değişim sonunda maddenin tanecik yapısı değişir? Kimyasalda doğru dediği için kimyasal yazılmalı. Hangi değişim sonunda oluşan maddeler fiziksel yöntemle eski haline gelebilir? Doğru dediği için yine fiziksel. Hangisinde farklı yazıldı? üç numaralı kısım. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine soruya verilen cevap yanlıştır? Hangi elementin son katmanında elektron sayısı eşittir? K ve M demiş. Burada ikisi de sekiz A grubunda. Fakat K helyumumuz istisnai durum ikidir son katmandaki elektron, M'nin sekiz. O yüzden yanlış. Hangi element katman sayıları eşittir? L ve N. Katman sayısı bize neyi verecek? Periyodu. İkisi de aynı periyotta olduğu için doğru. Hangi elementin atom numarası büyüktür? N. Baktığımızda hem en alt satırda hem en sağda. Doğru. Hangi elementin son katmanında elektron sayısı en fazladır dediği için M olacak. sekiz A'dır. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Bezelyelerde tohum rengi bakımından yapılan çaprazlamaların hangilerinin sonucunda yeşil tohumlu döller oluşabilir? Yeşil tohum çekinik olduğu için iki küçük A ile ifade edilir. Birinci çaprazlamaya bakıyorum. Yeşilden zaten küçük A gelecek. Melez olduğu için küçük A gelme ihtimali var. Yeşil bezelyemiz oluşur. İkinci çaprazlamada yeşilden küçük A gelir ama sarıdan hep büyük A geleceği için yeşil oluşma ihtimali sıfır. Üçüncü çaprazlamada her ikisinde de küçük A olduğu için iki küçük A yan yana gelip yeşil yine oluşabilir. bir ve üçten doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Baykuşlar daha çok açık renk topraktaki fareleri görerek avladığına göre yargılarından hangileri doğrudur? Bölgede açık ve koyu renk toprakların bulunması varyasyondur. Varyasyon ne demek? Tür içi çeşitlilik. Toprakta varyasyonu söylemem mümkün değil. Farelerin koyu renk topraklarda baykuşların korunma şansı daha fazla olmaktadır. Evet, koyu renkte kamufle olduğu için göremiyorlar. Çünkü ne demiş? Açık renkteki topraktaki fareleri görebiliyor demiş. Doğru. Açık renk topraklardaki farelerin baykuşlar tarafından avlanması doğal seçilimle elenmedir. Bu ifademiz de doğru. iki ve üçten doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Buna göre bu durumlarda gerçekleşen değişimler hangisine doğru verilmiştir? Birinci durumda özdeş yapıdaki dişi arı larvalarından arı sütüyle beslenen kraliçe, çiçek tozuyla beslenen işçi arı olması nedir? Bir modifikasyondur. Yani genin işleyişi değişecektir. Gen yapısı değil.
İkinci durumda bir canlıda radyoaktif maddenin etkisiyle kalan hücrelerin bölünmesi kanser oluşması nedir? Bir mutasyondur, genin yapısıdır, işleyiş değil. Üçüncü durumumuz yine çuha bitkisi farklı sıcakta farklı çiçek açması modifikasyon gen işleyişidir. Yine kaplumbağalarda çift başlılık gibi olaylar nedir? Bir mutasyondur, genin yapısı değişmiştir. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Bu çaprazlamalarla ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. bir ve iki numaralı bezelye meyve rengi bakımından heterozigot genotipe sahiptir. Sarı meyvemiz çekinik olduğu için iki küçük A ile ifade edeceğiz. Yeşilimiz baskın. İki yeşilden sarı oluyor ise yeşillerimiz kesinlikle nedir? Heterozigottur. Kesinlikle doğru. üç ve dört numaralı bezelyeler meyve rengi bakımından homozigottur. Yeşil renkli meyve olmuş. Şimdi burada yeşil olduğunda saf da olabilir, heterozigot da olabilir. Yine üç ve dört numaralı baskın olduğu için homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Kesin bir şey söylememiz mümkün değil. Birinci çaprazlama sonucunda oluşan bezelye meyve rengi bakımından heterozigottur demiş. Sarı meyve çekinik olduğu için homozigottur, yanlış. İkinci çaprazlama sonucunda oluşan bezelye meyve rengi bakımından heterozigottur demiş. Kesinlikle doğrudur söylüyor. Heterozigot da olabilir, homozigot da kesin değil. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Buna göre bu modele bakarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? D N A'nın yapısında dört farklı nükleotit bulunmaktadır. Evet, nükleotitler organik bazlardan adını aldığı için organik baz çeşidimiz dört tane olduğu için dört nükleotit bulunur. Doğru. Fosfat şeker tüm nükleotitlerin yapısında ortak olarak bulunurken organik bazlar ise farklılık göstermektedir. Bu ifade de doğru. D N A'yı oluşturan nükleotitler belirli bir düzene göre karşılıklı olarak bulunmaktadır. Evet, A'nın karşısına T, G'nin karşısına C gelmektedir. bir, iki, üçten doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Yapılan uygulama ile L canlısı yeni özellikler kazandığına göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? L canlısına hem K canlısından hem de M canlısından genler aktarılmış. Gen aktarımı ile canlının genetik yapısında değişim sağlanabilir. Doğru. Genetik mühendisler yapay seçilim yöntemini uygulamıştır diyor. Burada gen aktarımıdır. Yapay seçilim nedir? İstediğimiz özellikteki canlıların çaprazlanmasıdır. Yanlış. L canlısı X ve Y genin üreme ile sonraki nesillere aktarabilir. Evet, baktığımızda gen aktarımında kalıtsallık vardır. Gen aktarımı ile L canlısı kalıtsal özellik sayısı artmıştır. Bu ifademiz de doğru. Çünkü D N A'ya işlenmiş. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz nedir? B şıkkıdır.